Çin'e, Çin kültürüne ve Çin'in 2. Dünya Savaşı'nda neler yaşadığını görmek isteyenler için bu filmi öneririm. Gerçekten film güzel. Bu depoda bu 800 kişinin hayatını nasıl feda ettiğini buraya müzeye çevirmişler. Şu anda insanlar buraya akın ediyor. Özellikle bu yıl Çin Komünist Partisi'nin 100. yılı. O yüzden insanlar daha merakla, daha bu mücadeleyi hissetmek için buraya akın akın geliyorlar. Vatanlarını nasıl savunduklarını burada gözleriyle görme şansları oluyor. Burada savaş öncesinde tüm mühimmat toplanır bir araya ve askerler arasında paylaşılır. Savaşa hazırlık yapılır. Burada da bu canlandırma yapılmış.
Yine burada 27 Ekim sabahı bu depoda saklanan Çinli askerlerin olduğunu fark eden Japonlar ilk atağı gerçekleştirirler. Ardından 28 Ekim sabahı 40 tane Japon askeri gizlice camdan girmeye kalkar ve iki Çinli asker bu saldırıyı durdurmak için cesurca çarpışır. Yine burada bu cesurca çarpışma maketlerce sergilenmiş. 28 Ekim günü yine Japon askerler içeri sızmanın bir yolunu aramaktadır. Ve bir delik açmak isterler depoda. Bir üstlerine demir kalkan alarak kurşunların geçmesini engellerler. Fakat Çinli askerler kurşun yağmuruna tutarlar. Fakat çelikten dolayı Japon askerlere hiçbir şey olmaz. Bunun üzerine bir asker kendini feda ederek aşağı el bombalarıyla kendine bağlar ve 21 yaşındaki bir genç kendini aşağı atar. Ve bu sayede bu saldırı önlenir. Bu olay tabii ki filmde de bir sahne olarak vardır. Çinli askerler isimlerini haykırarak kendilerine aşağı atarlar ve Japon askerlerin binayı ele geçirmesine izin vermezler. Akşam 8'e doğru Sihang deposunu koruyan Shi Jinyuan tüm askerleri toplayarak bir konuşma yapar. Buradaki son adama kadar direneceklerine ve depoyu asla Japonlara teslim etmeyeceklerini vurgular. İşte o konuşmanın canlandırıldığı bir gösteri salonu. 28 Ekim gecesi yapılan konuşmadan sonra askerler kendi canlarını feda edecekleri için son sözlerini ailelerine iletmek için mektuplar hazırlarlar. Ve herkes ailesine vatanını korumak için canlarını feda ettiklerini kağıtlara yazarlar. Ve canlarını bu yolda adadıklarını, vatanlarını çok sevdiklerini ailelerine son sözlerini iletirler. Ekim akşamı genç bir Çin vatandaşı karşıdaki direnişi görür ve ulusal bayrağı iletmek için karşıya geçer ve teslim eder. Ulusal bayrağı teslim eder. Bu şanlı görevi Yang Huimin yaptığı için şerefle askerler ona selam verir ve 29 Ekim sabahı Çin ulusal bayrağı Sihang deposunun üst katına tüm askerlerin selamıyla asılır. Tabi bu bayrağın göklerde dalgalandırması Japon askerlerinin daha da sinirlerini bozar ve saldırılarını daha da artırır. Aslında buranın hikayesini anlatırken ilk başta size burayı anlatmam gerekirdi. Neden? Çünkü Şanghay bir dönem ikiye ayrılıyordu. Karşı taraf uluslararası alan diye geçiyordu. İngiliz ve Fransız idaresi altındaydı. Bugün bile İngiliz ve Fransız idaresi altındaki bir dönem kalmış yerleri görmek mümkün. Bu taraf ise Çinlerin yaşadığı bölgeydi. Japonlar Çinlere savaş açmışlardı ve Fransızlar ve İngilizlerle savaşmıyorlardı. Bu yüzden bu taraf savaş altındayken İngilizler ve Fransızlar savaşı film izler gibi izliyorlardı. Herhangi bir sorun yaşamıyorlardı. Karşı tarafta yaşayan bazı vatanseverler depodaki çatışmaları görüp karşı tarafa yüzüyorlardı, geçiyorlardı ve yardım ediyorlardı. Hatta ulusal bayrak da bu şekilde depoya ulaşmıştı. Yani Şanghay ikiye ayrılmış pozisyondayken bu tarafta bir çatışma varken diğer tarafta İngiliz ve Fransızlar için hiçbir sorun yoktu. Ve en son çatışmalar olurken arkamda görmüş olduğunuz köprüden Çinler karşıya uluslararası alana geçmeye çalışırken bazıları hayatlarını kaybetti. Bazıları ise karşıya geçerek hayatlarını kurtardılar. En son zaten yapılan harekatta Çinlerin bir kısmı karşıya geçti. Size önerim, bu konuyla ilgili 800 filmi var. Covid-19 salgını nedeniyle biraz geç çıktı ama film vizyona girdikten sonra özellikle Çin'de çok büyük bir yankı yarattı. Gişe rekorları kırdı. Çünkü gerçekten Çinlerin vatanseverliğini filmde çok net görebiliyorsunuz. Fedakarlıklarını, canlarını vatanları için hiçe saydıklarını görebiliyorsunuz. Bu anlamda izlemenizi öneririm. Çin'e, Çin kültürüne ve Çin'in 2. Dünya Savaşı'nda neler yaşadığını görmek isteyenler için bu filmi öneririm. Gerçekten film güzel. Bu depoda bu 800 kişinin hayatını nasıl feda ettiğini buraya müzeye çevirmişler. Şu anda insanlar buraya akın ediyor. Özellikle bu yıl Çin Komünist Partisi'nin 100. yılı. O yüzden insanlar daha Merakla daha bu mücadeleyi hissetmek için buraya akın akın geliyorlar. Vatanlarını nasıl savunduklarını burada gözleriyle görme şansları oluyor. Size yine deponun etrafını göstermeye devam edeyim. Evet, yine deponun bu tarafındayım. Gördüğünüz gibi aynı sanki savaştaki halindeymiş gibi gözüküyor. 800 filmini izledikten sonra buraya daha akın haline gelmeye başladılar. 800 filmi insanları tabii daha çok etkiledi ve vatanlarını nasıl savunduklarını gördükleri için bu müzeye daha çok ilgi gösteriyorlar açıkçası. Şu anda gördüğünüz gibi insanlar buraya ziyaret etmek için bekliyorlar, ziyaret ediyorlar. Ben de burayı ilk defa ziyaret etmiş oldum. Filmi izledikten sonra açıkçası ben burayı bilmiyordum. Filmi izledikten sonra tabii buraya ilgim arttı. Buranın nerede olduğunu merak ettim. Öğrendim ve ziyaret ettim. Filmi izlemeyenler için kesinlikle 800 filmini öneriyorum.